Neredesin Kartal? Ormanda ne işin var senin? Aa. Kartal?
Ayşe komiser.
Ne oldu sana ya?
Sen miydin ya?
Ne oldu?
Yalnız oha <laughs> stalk'un böylesi. Ben story falan da paylaşmadım. Burada olduğuma dair böyle selfie atmadım. Sen nereden biliyordun benim burada olduğumu?
Tamam çok konuşma hadi. Ne oldu? Niye? Gel, gel götüreyim seni. Gel. Ne bu halin ya? Gel.
Bir şey yok halimde ya, öyle akşam yürüyüşü.
Emin misin?
İyi hadi bırak. Tamam.
Önüne bak önüne. Tamam çok o kadar yüklenme hala.
Yalnız sen benim soruma cevap vermedin. Bu Teksas şerifi gibi yanında gezdirdiğin çömez mi söyledi burada olduğumu?
Bir tane de ağzına vursalarmış da çok soru soruyorsun. Geç. Yavaş.
Ah.
Tamam mı?
Oh.
Sen şimdi bunu kimin yaptığını bana söyle. Ben telsizden anons geçeyim.
Bu şerif yardımcın söylemedi mi?
O görmemiş dayak yediğin kısmı, kusura bakma. Hadi tak kemerini. Tamam dur, dur ben yaparım.
Biraz kaburgam ağrıyor.
Tamam bırak sen. Çek. Çek. Dur.
Aa!
İyi misin?
Sen elimi bırakınca acıyor.
Ben seni şimdi hastaneye bırakacağım. Onlar ilgilenirler seninle.
Hastane olmaz.
Hastanelik etmişler ama. Bir bakalım iç kanaman var, ne var, kırık çıkık ne varsa baksınlar işte.
Artık ben gayet iyiyim ya. Turp gibiyim, bir şeyim yok. Sen beni evime at yeter.
Hastane polisine anlatırsın artık. Ne yapıyorsun?
Hastaneye gidemem.
Niye? E tabii polis seni sorguya çekecek, ne pislik yaptığınız ortaya çıkacak değil mi?
Tamam gideyim. Ne diyeceğim hastane polisine? Memur bey beni babam dövdü mü diyeceğim.
Babam mı?
Yüzümü bu hale getiren benim biricik babam. Melek gibi adam beni bu hale getirdi diyeceğim. Bunu mu istiyorsun?
Şöyle geç.
Ah!
Dur, dur, dur. Tamam, tamam, tamam.
Kızcağızı uyandırmayalım.
Babasında dur o.
Ha.
Dur. Bakayım, sırtına bakayım, dur.
İyiyim, iyiyim. Ne oldu?
Bir şey yok ya. Kızarmış. Kantaron getireyim. Kantaron sürelim, iyi gelir. Dur. Biraz soğuk ellerim, kusura bakma.
Sen benimle hep böyle ilgileneceksen ben her gün dayak yemeye razıyım.
Az ye de kendine hemşire tut. Gerçi sende çok vardır ha.
Kimse yaralarımı saramadı benim.
Tam dön bir de yüzüne bakayım. Ağrı kesici getireyim ben, su da getireyim.